İkinci Ödemiş Kitap Fuarı Okumak Her Yaşta Güzeldir sloganıyla Ödemiş Belediyesi'nin ev sahipliğinde açıldı. 36 yayınevi, birçok ulusal ve yerel yazarın katılacağı fuar 8 Nisan-16 Nisan 2023 tarihleri arasında Ödemiş Belediyesi Düğün Salonu ve Kongre Merkezi'nde açık olacak. Fuar süresi boyunca imza günleri ve söyleşiler kitap tutkunlarını bekliyor olacak. İkinci Ödemiş Kitap Fuarı'nın açılışına Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş ve eşi Selma Eriş, Belediye Meclis Üyeleri, kurum müdürleri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, siyasi parti temsilcileri, İzmir Cumhuriyet Halk Partisi 2. Bölge Milletvekili aday adayları Hamdi Halis, Mualla Akgün ve 2. Bölge Bağımsız Milletvekili adayı Doktor Mehmet Bayındır ve kitapseverler katıldı. Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş açılışta yaptığı konuşmada şunları kaydetti.
Ayıran en büyük özellik insanların düşünebilmesidir. Düşündüğünü söyleyebilmesi, düşündüğünü yazabilmesidir. Eğer bu yazdığını gelecek kuşaklara aktarabilme gibi bir görev de üstleniyorsa buradaki yazarlarımız gibi hem tarihe karşı hem insanlığa karşı da çok güzel bir görev başarmış oluyor. Belki de bugünlere kadar çok büyük eksikliğimiz de bu. Ödemiş olarak da burada rahmetle minnetle andığımız bir Emin Başaran Bilek Ödemiş tarihinde, bir Behiç Galip Yavuz, bir Ömer Akşahan gibi tarihe mal olmuş nice yazarlarımız gibi geçmişimizi bizi adeta oraya bağlayan, hatırlatan sayfalarıyla onları da aramızda varmış gibi anmak istiyorum. Bugün bilgi toplumu haline geldiğimizi söylüyorsak, bunda şüphesiz en büyük pay kitapların aracılığıyla günümüze ulaşabilmiş olan bilgi ve birikimdir. Bugün kütüphanelerimiz aslında birer bilgi ve kültür hazinesi olan değerli yerlerimizdir. Bilgi ocağıdır kısacası. Cumhuriyet dönemiyle birlikte Atatürk'ün önderliğinde zenginleşen kütüphanelerimiz muasır medeniyetlere ulaşma hedefimizin de en önemli unsurlarından birisi bir kurumu haline gelmiştir. Çünkü Mustafa Kemal'in deyişiyle çağdaş uygarlık ancak ve ancak okuyan, düşünen, sorgulayan ve araştıran insanlar sayesinde ilerleyebilecektir. Bundandır ki Kurtuluş Savaşı'nın en zor günlerinde dahi önce eğitim deyip Maarif Kongresi'ni toplayan büyük önderimiz, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk aslında bundan 100 yıl önce bizim rotamızı çizmiştir. Ben çocukken fakirdim. 2 kuruş elime geçince bunun bir kuruşunu kitaba verirdim. Eğer böyle olmasaydım bu yaptıklarımın da hiçbirisini yapamazdım diyebilecek kadar da samimi bir şekilde hem okuma aşkını hem de bu güzel büyük başarılarının ana kaynağının bilgi kitap olduğunu da bir kez daha bize hatırlatmış olur. Biliyoruz ki dünyada önce yaşanan sonra yazılan bir kitaptır. Nutuk. Atatürk'ün en büyük eseridir.
Bununla birlikte 9 kitap kaleme alan Mustafa Kemal, askerlikle ilgili birikiminin yanı sıra geometri kitabıyla da günümüzde kullanılabilen geometri terimlerini bile bizlere adeta armağan etmiştir. Böyle bir liderin izinde yürümekte olan ve daima onun izinde yürümekten onur duyacak olan bizler, daha fazla kitap, daha fazla bilgi, daha fazla insan, daha fazla iletişim diyerek de bu güzel, aydınlık yol açan kitabın kokusunu, özlemini ve onun yarattığı sevgiyi, kardeşliği, birikimi, dostluğu, barışı da o sayfalarda görmemiz mümkün olabilecektir. 48 aylık görev sürecimde de bu bayrağı bir adım ileri taşıma adına eğitime tam destek için önemli gördüğüm çalışmalara imza attım. Kitabı sadece boş zaman değerlendirme aktivitesi olarak değerlendirmek yerine tüm çocuklarımıza ve gençlerimize her gün kitap okumayı özellikle öneriyorum. Her gün 3-5 sayfa bile kitap okumak bir kitabı bitirmek. Yani 200-300 sayfalık bir kitap desek yılda en az 4 kitap okuyabiliriz. Bunu da yine çocuklarımızın buradaki güzel kitaplarla başaracağına da yürekten inanıyorum. Tıpkı beslenmek gibi ruhumuzu, kalbimizi, gönlümüzü ve beynimizi doyurma adına günlük programların bir parçası haline gelmesi gerekiyor okumanın. Kısacası bir yaşam biçimi gibi görmelerini özellikle çocuklarımızdan, gençlerimizden ve ebeveynlerimizden, annelerden, babalarımızdan da çocuklarımızı, gençlerimizi desteklemelerini özellikle bekliyoruz. Bizleri bilgiyle besleyen bu kitapları kaleme alan, bilgisayarın tuşlarına dokunan çok değerli yazarlarımızla burada tüm Ödemiş ailesi adına da şükranlarımızı sunuyorum. İyi ki varlar, iyi ki yanımızdalar, iyi ki o yürekler buraya kadar ışık olarak geldi. Hepsini de tek tek alkışlıyorum, tebrik ediyorum.
Fuara katılan bazı yayın evleri de Yerelgüç mikrofonuna çeşitli kültür kitapları, çocuk kitapları, dünya klasikleri, korku romanları, polisiye romanları olduğunu, Ödemiş'e gelmiş olmaktan dolayı da mutluluk duyduklarını, bütün Ödemişli kitap severleri fuara beklediklerini dile getirdiler. İzmir 2.
Biliyorsunuz bizim için vazgeçilmez bir arkadaş.
Bölge Bağımsız Milletvekili adayı Doktor Mehmet Bayındır, kitap fuarı ile ilgili Yerelgüç mikrofonuna şunları söyledi.
Ne demişler? En iyi dost, en iyi arkadaş kitaplardır. Yine bizim dini inancımızda Kur'an-ı Kerim'de ikra diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yani Allah'ın adıyla oku diyor. Yani okumak için tabii ki kitap olması lazım. Kitap içinde yazarlarımız olması lazım ve kitap evlerimizin olması lazım. Böyle güzel fuarı görünce hemen ben de daldım geldim. Çok şahane kitaplarımız var, çok faydalı kitaplarımız var. Ben de bir çam sakızı bir çorba armağanı bir kitap aldım. Yeni bir çalışma, gayet güzel, gayet güzel şey olarak da bu fuarın başarılı olmasını, halkımıza faydalı olmasını diliyorum.